Merhabalar sayın hocalarım. Osmanlı Türkçesi Metinleri bir dersinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. beşinci sayfada kalmıştık. Evet, bugün metnimizin son bölümünü okuyacağız. Tursun Fakih dirlerdi, yani derlerdi. Cuma namazın kılıp Osman Gazi adına hutbeyi, buradaki hutbeyi tamlama olması için değil, hutbeyi anlamındaki bir kelime. Yani bunu neyle sağlamışlar? Ee, bunu hemzeyle sağlamışlar. Evet, hutbeyi en evvel ol okudu. En kelimesine dikkat ediyoruz. Nazal ne ile yazılmış? Hicretin, gene aynı şekilde hicretin derken bakın nazal neyi görüyoruz. altı yüz seksen dokuzunda Osman Gazi aldığı, yani aldığı vilayetleri bahş eyledi. Kırca şehir, Kırca şehir sancağını ki ana in önü, in önü, ön kelimesi de nazal ne ile yazılır? Bakınız kef harfiyle kullanılmış. İn önü dirler, yani derler. Oğlu Orhan'a virdi, yani verdi. Devam ediyoruz. Su başılığını karındaşı oğlu Alp Gündüz'e, subaşılığını da kardeşinin oğlu Alp Gündüz'e verdi. Ve Yarhisar'ı Hasan Alp verdi. Yani Hasan Alp'e manasında verdi. Hasan Alp Süleyman Şah'la Acem vilayetinden gelmişler idi. İnegöl'ü Turgut Alp verdi. Turgut Alp'e sanırım. Turgut Alp'e verdi. Şimdi ol gaziler adları anılır. Ol gazilerin diyor isimleri anılır.
Devam ediyoruz. Kayın atası, kaynatası Edebali'ye Bilecügi yani Bilecik'i verdi ve hem hatununu anda atası yanında bile, yanında e, onunla beraber anlamında kodu. Kendisi yeni şehirde karar kıldı. Gaziler ev yaptılar. Anda karar kıldılar. Adını Yeni Şehir. Bakınız yeni kelimesine de dikkat edelim. Yeni kelimesi de ne ile yazılır? Nazal ne ile yazılır. Yeni şehir kodular ve Osman Gazi'nin bir oğlu dahi oldu. Adını Ali Paşa kodu. Onu yanında kodu. Bu yana, bakınız yana kelimesi de ne ile yazılmıştır? Nazal ne ile yazılmıştır? Bu yana Orhan Gazi atası Osman Gazi ile buluşup dört yana, yine aynı şekilde nazal ne kullanılmış, eller açmaya başladılar. Evet kıymetli arkadaşlar, çok hızlı gidiyorsam veya dersin işlenişiyle ilgili öneriniz varsa videonun yorumlar kısmına yorumlarınızı alabilirim. Devam ediyoruz. İnegöl'ü ve Köprü Hisarı, köprü diye yazılmış. Biz Köprü Hisar diyoruz. Köprü Hisarı feth ettiler. Bu taraftan Burusa, Burusa diye yazılır. Biz şimdi Bursa diyoruz. Burusa tekuru bir nice tekürla ittifak ettiler. Onlarla birleştiler ki Türk'ün, bakınız kıymetli hocalarım, buradan ne nazal ne kullanılmış. Türk'ün üzerine yürüdüler. Koyun Hisarı önünde buluştular. Azim cenk ettiler. Çok büyük bir savaş oldu. Akıbet sonuçta kırgun oldu. Yani kırgın oldu gazilerden ve kafirlerden hayli adam düştü.
Osman Gazi'nin, dikkat edelim orada da nazal ne var. Osman Gazi'nin karındaşı oğlu Alp Gündüz anda şehit oldu. Kırca şehre giden yol üzerinde defn ettiler. Mezarına taş yığıp dairesin çevirdiler. Onun mezarının etrafını diyor çevirdiler. Her kaçan, yani her kim ki ol vilayette at sancılansa ol mezarı üç gün dolandırırlar. Hak Teala inayetinde şifa bulur. Şimdi ana mezarı Türk derler. Evet, burada bir isim tamlaması var. Ana diyor mezarı Türk derler. Yani Türk'ün mezarı anlamına gelen bir Farsça isim tamlaması. Ol orada Hak Teala İslam ehline fırsat verip, fırsat verip küffar leşkerine, leşker neydi? Asker demekti. Küffar kafirler, kafirlerin askerlerine hezimet vaki olup, onlar bir hezimete uğrayıp Adranos Tekuru kaçıp Bursa yani Bursa katında gönderdi. Köse Mihail'i ve Turgut Alp bile, yani onunla beraber kovaladılar. Devamı aşağıda geliyor. Tekûru'yla sulh ettiler. Osman Gazi Bursa'nın yani Bursa'nın üzerine havale, evet diğer sayfaya geçiyoruz. Havale yaptı. Bursa üzerine bir hamlede bulundu. Gördü ki cenkle alınmaz, savaşla alınmaz. Karşısında Kapluca tarafından bir havale yaptı. Oradan saldırdı diyor Kaplıca tarafından. Karındaş oğlu Aktimur'u üzerinde kodu. Gayet bahadırlardan idi. Ana yarar yoldaşlar koştu.
Dağ tarafından, bakın dağ kelimesini t ile yazmış. Dağ tarafından dahi bir havale yaptı. Balbancık derlerdi. Bir bahadır kulu var idi. Anda kodu. Bu iki havaleyi bir yılda. Yine buradaki hemzenin kullanılması neyi işaret etmek için? Havaleyi manasında. Havaleyi. Havaleyi diye yazmış. Biz havaleyi diye okuyacağız. Evet, havaleyi bir yılda yaptılar. Bu resme egrettiler. Hisardan taşra, yani hisardan dışarıya kişi çıkartmaz oldular. Kalede sıkıştırmışlar yani. İlini hep aldılar. Hisar yalnız kaldı. Bakın yalnız kelimesi de neyle yazılmıştır? Nazal neyle yazılmıştır? Hisar yalnız kaldı. Üzerine havale oldular. Bunlar bunda Osman Gazi, devam ediyoruz, geldi. Yeni şehirde, bakınız yeni nazal neyle yazılır? Karar kıldı. Etrafın kafirleri geldiler. Gazilere itaat ettiler. Fırsat gazilerin olup, gazilerin derken nazal ne? Gazilerin olup ol vilayeti zapt ettiler. Gaziler adlu insaf. Buradaki u dememin sebebi burada bir vav olduğu, yani ve bağlacı olduğu için adalet ve insaf ettiler. Ol vilayeti mamur ettiler. Yani ol vilayeti bayındır hale getirdiler, donattılar. Ganimet malıyla gani oldular, zengin oldular. Osman Gazi oğlu Orhan'ı Bursa katına gönderdi. Bursa katına gönderdi. Köse Mihail'i ve Turgut Alp bile koştu. Onlarla beraber koştu. Küffar aciz kalmıştı. Bursa yani Bursa üzerinde azim cenk ettiler. Azim büyük bir savaş yaptılar.
Akıbet sonuçta Bursa Tekuru Orhan'la sulh edip hisarı verdi. Evet, dayanamayıp kaleyi verdi. Ahdu peymanla, evet sözleşmeyle, antlaşmayla Tekür'dan çıktı. İstanbul'a gitti. Oğlu kızıyla Orhan Gazi Bursa'yı fethetti. Buradaki hemzenin kullanılması yani Bursa'yı anlamındaki bir ekin yerine kullanılmıştır. Bursa'yı fethetti. Hicretin, bakın nazal ne? yedi yüz on altısında Orhan Gazi Bursa'yı yani Bursa'yı fethettikte Osman hayatta idi. Ayağı ağrırdı. Zamanında begligi yani beyliği Orhan'a ısmarladı. Hak emrine vardı. Oğlu Orhan Gazi tahtı cülus kıldı. Yani tahta ne yaptı? Oturdu. Cülus oturdu. Kıldı. Hicretin yedi yüz yirmi yedisinde yedi yüz yirmi yedisinde Osman Gazi vasiyet etmişti kim? Beni Bursa'da yani Bursa'da gümüş kubbe altında kon, yani oraya bırakın beni demişti. Bazılar eydür, bazıları diyor söyler ki Söğütçük'te, Sögütçük'te defnettiler. Allah Teala rahmetin ziyade kılsın. Amin. Ya Rabbel Alemin. Rabbel Alemin de ey alemlerin Rabbi demektir. Evet kıymetli hocalarım, bir metni bitirmiş olduk. Bundan sonraki videoda bu metinle ilgili analizler yapacağız. Herkese şimdiden kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.